Güzel canlar, Alevi toplumu içerisinde son süreçte tartışılan bir konu var. Konu şu: Hızır orucunun zamanı doğru mu? 1. 8, 9, 10 mu? 13, 14, 15 mi? Yoksa her yörenin kendisine göre oruç tutma süreçleri var. Örneğin Tunceli bölgemizde çok daha farklı, Ocak ayı içerisinde. Bu nokta itibariyle de birçok açıklama var. Biz bu açıklamaları ve bu açıklamaları dinledikten sonra tarih süreci içerisinde Hızır orucunun nasıl tutulduğuna dair bir bilgi sunacağız. Bu nokta itibariyle Hızır orucu geçmişte Rumi takvime göre, güzel canlar, Hicri takvime göre değil. Bazı dedelerimiz Hicri ile miladi takvim arasındaki 10 gün söylüyorlar ama Hızır orucunun tutulma süreçlerinde Rumi takvim kullanılmış. Rumi takvimle miladi takvim arasında da 13 günlük bir fark var güzel canlar. Örneğin Hızır orucu Rumi takvime göre 31 Ocak ile 2 Şubat tarihleri arası. Miladi takvime göre ise 13, 14, 15 Şubat olarak ifade ediliyor. Şimdi tek tek ifade edelim ama Hicri takvimi olarak böyle bir hesaplanması yok. Onu açıkça ifade edeyim. Ama önemli olan bir nokta var. Ama Alevi inancında her yıl Ocak ayının ikinci haftasından başlayarak Şubat ayının ikinci haftası Perşembe günü kurbanlarla birlikte lokmalarla, niyazlarla Hızır Cemi ile canlar cem olur. Şimdi bu noktayı da biraz detaylandırayım size. Alevi inancında birinci hafta Hızır'ı karşılama haftasıdır. İkinci hafta ziyaretlere gitme haftasıdır. Üçüncü hafta güzel canlar müsahiplerin lokmalarını yapıp birbirini ziyaret etme haftasıdır. Dördüncü hafta Hızır'dır. Yani Şubat'ın ikinci haftası içerisinde Salı günü başlıyor, Çarşamba, Perşembe. Şimdi dikkat edelim. 13, 14, 15 tarihleri arasında bir tarih bazı dedelerimiz, bazı kurumlarımız sunuyor. Şimdi bu sene 13, 14, 15 olsaydı pazar, pazartesi salıya gelecekti. Ama Hızır Cemleri hiçbir zaman bugünlere gelmez ki. Hızır Cemi nereye gelir?
Perşembe.
Perşembeye gelir.
Ve takvim hazırlayanlar da toplumu bu şekilde yanıltmakta. Toplumun içerisinde şu anda bir kargaşa var. Beni arıyorlar, başka dedeleri arıyorlar. Ya dedem siz 8, 9, 10 diyorsunuz ama öbürü 11, 12, 13 demiş. Öbürü 13, 14, 15 diyor. Bu sorunu nasıl çözebiliriz? Bu sorunu da dedeler bir araya gelip tek bir karar verip Alevi toplumu da verilen bu karar neticesinde Hızır oruçlarını tutabilir. Ama doğrusu olarak güzel canlar Şubat ayının ikinci haftasının perşembesi. Peki Perşembeye gelinceye kadar orucumuzun bitmesi lazım. O zaman salı, çarşamba ve perşembeye gelmekte. Hicri takvime gelince güzel canlar, hicri takvim ile miladi takvim arasında 10 günlük bir fark var. Dikkat ederseniz Muharrem ayı her sene 10 gün ileri geliyor mu? Sebebi bu. Birisi Kameri denilen ay takvimi, birisi de Gregorian denilen güneş noktasında hesaplanan, yani dünyanın güneş çevresindeki dönüm sayısına, ay takvimi de ayın dünyanın çevresindeki dönüm sayısına göre hesaplanıyor. Ve bu nokta itibariyle 10 gün fark var. O zaman hicri takvim olarak beyan edenlerin söylemine göre de 10 Şubat olması gerekiyor. Yine bakalım 10 Şubat'a güzel canlar. Bugün Perşembe. Perşembe 10, 11, 12, Cuma, Cumartesi. O zaman cumartesi günü oruçlar bittiğine göre Hızır orucunu, Hızır Cemini o gün yapmamız gerekiyor. Bu da doğru değil.
Doğrusu bu dedim. Bizim yörede de hep aynı böyleydi yani.
Aynen öyle. Şunu söyleyeyim. Bilmeyen alim olunca yanlışlar çoğalırmış. Bu nokta itibariyle muhabbetimiz bitsin, sonra ben sizin sorularınızı alayım.